Şimdilik yaptık bunları. Buradan puzzle için gerekli yeri bulduk. Şöyle gidelim. Puzzle halledelim bir. Buna bastık. Buradan bunu kapadık. Bunu kapadık. Bunu açtık. Bunu kapadık. Bunu kapadık. Üçledik. Sonra tık tık tık. Çektik aşağı. Kapı açıldı. Çünkü şu kelebeğin üzerindeki noktalar önemliydi orada puzzle için. Bu ne? Şimdi bizim bir yere geri dönmemiz lazım ki bu yağ işini halledelim. Bu ne? Pil mi lazım buna? Ha tamam. O zaman buradan aşağı ineceğiz. Bizim almamız gereken şeyler var zaten arkadan. Ben onları unuttum biraz. Şu yerdeki çiçeği alacağım. Bir de buraya uğrayayım bir tur. Öldüler gibi sanki be. İyisin abi. Ben seninle yine oynuyorum bunu. Kazandın. Neyse salla. Hadi ben kaçar. Benim işler vardı. Benim biraz para bulup bir dakika aşağı inince nereye gidiyorduk onu unuttum. Buradan bir yere gitmiyoruz diye düşünüyorum. Burayla işimiz kalmadı bence artık. Şimdi bizim gitmemiz lazım buradan. Buradan yukarı çıkacağız. Çık abi hemen. Bir içeceğimizden yudumlayalım. Para verirsin de artık. Ben bir aşağı ineyim. Bu hala dans ediyor burada ya.
Buradan gitmiyorduk. Şimdi hatırladım ben bunu. Yukarı. Bu takılsın burada. Psikopat. Takıl abisi. Ben nereden gideceğim? Onu unuttum. Buraya çıkınca hiçbir şey olmuyordu. Buradan gidelim. Ha, buradan aşağı atlayacağız pardon. Kapaktan içeri. Aracımız geldi geri. Aşağı inelim. Bizim arkadaşımıza yardım edebileceğimiz bir şey var mı bakalım. Kanka sen bir şey yapabiliyor musun ya? Bizim yine yakıta ihtiyacımız var yukarıya çıkabilmemiz için. Pompala buraya. Depoya hemen. Yukarı çıkalım biz buradan bir. Okey. Biz bunu yapmamış mıydık ya? O an motoru çalıştır. Neyse hızlıdan yaptık bu sefer. Yukarı çık. Bir daha onunla uğraşsaydım kafayı yerdim büyük ihtimalle ya. Ne oldu senin pervane gitmiş abi. Dal içeri abi buradan.
İyi. Şimdi geldik buraya. Bunu buraya. Dur bunu buradan alalım o zaman. Buradan bir. İt bakalım bunu. Şimdi buradan bir bunu büyütelim. Gel bakalım. Şunu alalım biz bir. Biraz daha alalım. Ne kaybederiz? Hadi bakalım. Şimdi bu çekirdekleri buraya koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Bir dakika. Bunu böyle koy. Aldık. Bunu burada tamamladık. Bunu da alalım. Buradan aşağı inip o dayıya biz bir bu yağı verelim. Belki bize para verir. Jeton meton derken atla aşağı. Buradan da hemen bu yağı dayıya verelim. Gel dayı. Al bakalım. O zaman buradan. Tekerlekli sandalyeden insene abi sen. Hadi buraya. Ticket'ımızla girelim. Mip. Açıldı, gir. Bu ne? Bir elektriği verdik.
Dur bekle, bu oyunu da halledeceğiz. Haydi bakalım. Hadi 300 olduk. 336 idi bakayım. 30 veriyor, tamam. Kırmızı gemi 30 veriyor, iyi. Haydi abi. 501 dolarcık yeter bize. 2-3'e bile gerek yok. Haydi space'im yoruldu be. Haydi. 880 1000. Bir token alabilir miyim? Teşekkür ederim. 1 dolar. Ver bakalım. 2'yi bir de deneyelim. Bunları, bütün oyunları deneyelim işte. Bu nasıl bir oyunmuş? Bunları bir test edelim ya.
Tık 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 yapabiliriz. Tamam. Çözdük bütün işi. Hallettik yani. Biz de rahat rahatta kalın. Ulan beynim yandı ama yaptık yani, helal olsun. Buradan atlayacağım. Şimdik buradan daldım içeri. Atla aşağı. Buradan bir yakıt al.
Bunu yerleştir. Hadi. Başarılı bir şey oldu. O zaten diğer ara kısmı sileceğim o hani birinci ile ikinci arasındaki farkı. Birinci pili aldıktan sonra zaten o süreçte de buraları tekrar yaptım ya, oraları silip ikinci pili aldıktan sonrasını koyacağım direkt. Önemli bir an yoksa tabii. Evet, çok güzel. Diğer pili almadan geldik buraya kadar. Çok iyi. Bayağı bir kesilecek yer oldu videoda. Helal olsun bana. Pili unuttuk direkt. Kafada silindi pil. Yani buraya kadar geldik, direkt buraya atladık ya şuraya almadan. Bakın bu oldu. Buradan içeri. Gözlemevi. Şu an oyunun en yüksek noktasındayız galiba ya. Hani şu yandaki bina harici. Büyük ihtimalle öyle oldu. En yüksek binadayız yani. Al bunu. Aşağı düşmedi. Toprak. Bu ne? Aa, yine başladık. Yine başladı, yine başladı.
Yıldız mı yapacağız? Ne yapacağız? Bu ne? 1. Sizin 1'deyiz şu anda. 0. İçin ne gerekiyormuş? Bir dakika. Kare üçgen. Bizim öyle bir olayımız var mı? 1. Şurayı çek bakayım. Yıldız. Aynen, burada bizim yapabileceğimiz şu an hiçbir şey yok. Hani belki şunu yaparız. Bir dakika. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Burada olması lazım onda. Bakayım kaçıncı katlar var? 1 0 2. İkinci için ne lazımdı? Yıldız lazımdı ama yıldızı nasıl yapacağız? Ampul lazım. Neyse, burada bırakalım. Bir sonraki bölümlerde onları hallederiz büyük ihtimalle. Yapmaya çalışırım. Bakayım. Biraz çözmeye çalışacağım burada. Sonra göreceğiz ne olacağını. Görüşmek üzere, bay bay. Hop, şöyle durduralım bir.